Ha sarı ha.
Ne oldu?
Neden atalım dediğini anladım.
Evet, tam bir çünkü. Yok gerçekten öyle.
Yürü git ya.
Yalansa yalan desene. Giderim.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim, git dedin giderim işte. Adam bu arada kaçıyor, onu kovalamak isterseniz gidebilirsiniz. Ben çok uzak olduğu için gitmek istemiyorum. Kimsenin peşinden koşacak halim kalmadı benim.
Elimde silah yoktu.
Ayağım yandı. Çok sıcakmış. Bu adam buraya gelir mi?
Pek geliyor bilmiyorum. Gelir. Allah'ım.
Gel gel sarışınım gel.
Size de bıçak at da istersen.
Görmesek aptal aptal mal. Kunar bak, Allah'tan adın kumar değil, yoksa haram deyip kafana sıkardım ha.
Kardı.
Ne ya, sıkardım bu arada. Beni bilen bilir.
Kardı bu. Şahidim sık.
Beni bilen bilir kardeşim. Ağız...
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Lan! What?
Dalga mı geçiyorsun?
Vuramıyorum, elim gitmiyor biliyor musun? Neyse hadi vur.
Ha, bana vuruyorsun ama.
Fucking bullshit.
Ölünce sık ama, tamam mı?
Mal. Eğer sıksaydım adam Damla'yı değil ben Damla'yı öldürecektim.
Hep öyle olur.
Git hele al lan.
Ne kadar gideceğim yol sonuna kadar.
Git hele al. Git.
Manitalar paparaz gibi yakar. <laughs> Flash atayım öyle.
Bana ne? İstemiyorum senin flash'ını.
Bir boka yaramadı zaten.
Al, böyle olacaktı şimdi. <laughs>
Adam nerede? Geri zekalı ya.
Eğer orada sıksaydım bu olacaktı, anladın mı?
Ya.
Uygulamalı gösterdim. Daha iyi anla diye. Kafana vura vura gösterdim.
Gerçek bir abi.
Yani orada Damla'ya zarar vermemek için ben sıkmadım. Ama ben vermeyince de başkaları veriyormuş, onu gördüm. O yüzden bundan sonra ben vereceğim bütün zararı.
Şey derdim de neyiz?
Desene.
Başladığını bitirmen lazım.
Bence de başladığını bitirmen lazım. Böyle olmaz.
Sonra ağlıyorsun ama.
Söyle. Bırak ağlayayım, söyle.
Noskop ne istersen.
Oh! Aa! Aa!
<laughs> Ya.
Bayağı bir çabaladı. Burada adamlar, yardım edin bana, yardım edin bana, yardım edin bana, yardım edin bana, yardım edin. Bana yardım edin.
Her yerim yardım.
Bana yardım edin, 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 bana yardım edin. İdina huy.